Selam arkadaşlar. Bugün kendimizle vakit geçireceğimiz bir gün olacak. Şimdi namaz kılıp dışarıya çıkıyoruz. Bu romanı da bir arkadaşım önermişti. Şu an bayağı sürükleyici ilerliyor. Herhalde yarısına falan geldim. Buralardayım. Bakalım. Sonucunu haber ederim size. Hava bayağı güzel bu arada. Hafif esiyor. Güneş de var. Güzel. Bu arada ben bayağı erken kalktım. Yani yedi buçuk falandı. Uyuyamadım. Kalktım işte biraz iş yaptım. Hafta içi çalıştığım için haliyle iş birikiyor. Kahvaltı yaptım. Temizlik yaptım bol bol. <laughs> Ve şimdi artık kendimle zaman geçireyim. Havanın güzelliğine bakın.
Çok geçmiş olsun. Peki ya o insanlar? Onlara ne oldu? Ceza
Yani Özsüt'e oturduk ama biraz gürültü var. Kitap okuyabilecek miyim bilmiyorum. Bir hata ettim gibi hissediyorum ama bakalım. Şunu yarım bırakmıştım ya. Önce bundan başlayacağım. Yani burası aşırı derecede sigara kokuyor ya. Yani tamam açık alan ama bu kadar da olur mu ya? Biz hiç açık alanda oturmayalım yani sigara içmeyenler olarak. Boğuldum resmen. Özsüt'ü kınıyorum şu an. Şimdi bana hediye olarak bu blenderdan geldi. Smoothie makinesi. Ne kadar? bin yedi yüz elli mililitre. Bana biraz büyük geldi. O yüzden diyorum ki bunun küçüğüyle değiştireyim. Şöyle küçüklerde de şu modeller de var. Öneri üzerine de Okka Minio. Arzum Okka Minio'yu almayı düşünüyorum. bin dokuz yüz T L'ymiş. Armağan oyuncağı puzzle bakmaya geldim. Belki güzel puzzle buluruz.
Aslında bir sürü puzzle var ama çeşit yok yani. Hep aynı gibi. Renk tonları falan. Ay bu ne kadar tatlı bir şey ya. Şunun gözlere bakın. Çok şirin şeyler var. Aslında şöyle yemek saklamak için, taşımak için daha doğrusu bir termosa ihtiyacım var. Ama Stanley'den mi alayım yoksa böyle markalardan mı alayım emin değilim. altı yüz elli T L'ymiş bu da. İşte ne kadar iyi soru işareti. Yani eğer kullanan varsa English Home'dan alıp böyle saklama termosları yorum yaparsa çok sevinirim. Peki Ekru'daki şu beslenme çantasının güzelliği. Allah'ım sen ne kadar tatlısın. Şurada bir yerde bir çiçekçi vardı. O çiçekçiden bir bambu bakacağım. İnşallah vardır. Bir tane varmış bambu. Onu aldık bakalım. Bambum yerini aldı. İşte bunun yanına bir tane daha olsa şuraya. Çok hoş olur. Böyle de güzel ama. Bayağı canlı bir bambuydu. Ay. Akşam ezanına sekiz dakika varmış. Onu da Kur'an okuyarak değerlendirelim. Bakalım nerede kalmışız. Müminin suresinde kalmışız. Bu sayfayı okuyalım bakalım ezana kadar. Bugünü de meal okuyarak bitirelim. Şunu kırtasiyeden almıştım. Çok tatlı değil mi? Simli. Bayılıyorum buna. Çok güzel. Bu defteri de seviyorum. Aynı kırtasiyeden almıştım. Şöyle içi bölmeli. Hac suresi otuz beşinci ayet. Onlar Allah anıldığı zaman kalpleri titrer, başlarına gelene sabreder, namaz kılar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak ederler.